iPad'in içinde pizza, telefonun içinde tatlı deposu, lezzetli bir cetvel ve ekşi ayraçlar. Yeni videomuzu izleyin. Üniversiteye yiyecek sokmanın tuhaf yollarını öğrenin. Bugün Berkay'ın doğum günü. Bunu unutmadık. Onun için bir hediye hazırladık. Bu iPad'in içinde gizli bir hediye var. Bu büyüklükte bir mukavva kutuya iPad resmi çıktısı yerleştirelim. İçine bir dilim pizza koyalım. Ve ona uygun bir de kalem hazırlayalım. Beyaz şeker hamurundan ince bir silindir yapalım. Ucunu keselim. Kalem gibi görünmesini sağlayalım. Folyodan yapılmış gümüş rengi bir uç kısım yerleştirelim. Teşekkürler arkadaşlar. Çok uzun süredir böyle bir şeyim olmasını istiyordum. Çok tatlısınız. Ah, aldığınız iPad çalışmıyor. İçine bak. Bu sıradan bir iPad değil. Özel tasarım bir ürün. Sürpriz. Pekala, en azından kalem gerçek. Sen öyle san. O da yenilebilir. Denesene. Telefon oyunları çok yorucu. Bir şeyler atıştırma zamanı. Sınıfın arkasından çıtır çıtır sesler geliyor. Vay vay vay. Birinin şekeri varmış. Biraz alabilir miyim? Hep aynı şey oluyor. Karnı acıkan arkadaşlarım benim şekerlerimden yiyor. Ama buna kızgın değilim. B planına geçeceğim. Telefon deposu. Plastik dosyadan bir cep keselim. Şekerlemeyle dolduralım. Dosyadan üçgen şeklinde bir parça keselim. Ve bir telefon kılıfına yapıştıralım. Şekerle dolu cebi altına yerleştirelim. Bir kesik ekleyelim. Ve cebi üçgen parçayla kaplayalım. Cebin şeklini siyah kalemle çıkaralım. Hiç kimse telefonumun cebindeki şekerleri bilmiyor. O ses de ne? Bilmiyorum arkadaşlar. Bakın bende hiçbir şey yok. Hey bak bana. Sana bir hediyem var. Çok parlak ve şık bir saç bandı. Bir saç bandını dezenfektanla temizleyelim.
Yenilebilir yapıştırıcı uygulayalım. Ve bonibon yerleştirelim. Bu çok şirin. Teşekkürler. Bana yakıştı mı? Tabii ki. Sabit dur ve şekeri yememize izin ver. Çok iyi bir sınıf arkadaşısın. Yeni saç bandımla bir selfie çekmek istiyorum. Ne? Hiçbir şey kalmamış mı? Arada müzik dinliyorum ve sakız çiğniyordum. Ta ki bir grup arkadaşım beni fark edene kadar. Herkesin nefesini tazelemesi gerekiyor. Bu tür durumlar için yanımda her zaman özel bir sakız taşırım. Bir kalemin klipsini keselim. Ve sakız etiketine saralım. Çift taraflı bant kullanalım. Etiketi kapak kısmından keselim ki kalem açılabilsin. Kenarlarını yapıştıralım. Dikkat dağıtacak bir şey yapacağım. Önemli olan kalemi olabildiğince uzağa atabilmek. Şimdi hiç zaman kaybetmemem gerekiyor. Koşmam lazım. Hadi arkadaşımıza şaka yapalım. Gerçekten yapıştırıcı mı yiyorsun? Evet, bu internette gördüğüm yeni bir pratik bilgi. Eğer kilo vermek istiyorsanız yapıştırıcı yemeniz gerekiyor. Günde 3 kere yarım pirit yeterli. Bir pirit kabını temizleyelim. Mikrodalgada marshmallow eritelim. Kırmızı ve mavi gıda boyası ekleyelim. Mor bir karışım hazırlayalım. Ellerimize pudra şekeri serpelim. Ve rulo şekli yapalım. Tatlı çubuğumuzu kaba koyalım. Denemek ister misin? Dur, sadece şaka yaptık. İnanamıyorum. Üniversiteden bir kıza aşık mı oldunuz? Dersin ortasında randevuya çıkabilirsiniz. Neden zaman kaybedeceksiniz ki? Eğlenceli bir sohbet, flört ve atıştırmalıklar. Özellikle de ihtiyacınız olan her şey yanınızdaysa. Sınıf arkadaşlarınızın kapüşonları harika atıştırmalık tutucular olabilir. Burada da bir buzla dolu bir kabımız var. Soğuk kola ister misin? Ve cipslerimiz de hazır. Sınıfın arkasında randevulaşmak harika.
Sakızlar mı bitti? Yanımda harika tatlı ayraçlar var. Şeffaf plastik dosyadan geniş şeritler keselim. Bunları ikili olarak bir araya getirelim ve kenarlarını saç düzleştiriciyle mühürleyelim. İç kısmını temizleyelim. Ve ekşi uzun şekerler koyalım. İşte şekerlerim. Annenize gelin bebeklerim. Bu koku öğrencilerin tatlı istemesine sebep oldu. Şeker! Harika. Ah, aç öğrenciler. İşte bu sizin için. Kendinize bir ayraç alın. Afiyet olsun. Şşt. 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 Hey dostum.
What?
Taze kulaklık ister misin? Benim zaten kulaklığım var dahi. Bak, önemli olan kulaklık değil, kılıfı. Bir kablosuz kulaklık kılıfına meyveli şekerler koyalım. Kılıfın içinde şeker deposu var. Ah, bu harika bir fikir. Herkese yetecek kadar var. Alsana. Ne zor bir görev. Gerginken her zaman cetvelimi çiğniyorum. Hey dostum, dişlerine dikkat et. Diploman için onlara ihtiyacın olacak. Senin için zararsız bir cetvelim var. Mikrodalgada beyaz çikolata eritelim. Pembe gıda boyası ekleyelim. Bir krakeri çikolata ile kaplayalım. Çikolatanın sertleşmesini bekleyelim ve üstüne gıda kalemiyle ölçü çizgileri yapalım.
Bu cetvel çok lezzetli. Her santimini yedim. Teşekkürler. Şimdi daha iyi hissediyorum. Ahmet Hoca bugün biraz garip davranıyor. Önce dersin ortasında ayakkabılarını temizledi. Ve sonra da ayakkabı boyasını yedi. Krakerle çok güzel oluyor. Sütlü çikolata parçaları eritelim. Krema ekleyelim. Karışımı karıştıralım. Ve siyah gıda boyası ekleyelim. Çikolatalı karışımı temiz bir ayakkabı boyası kabına dökelim. İsteyen var mı? Hayır mı? Bu çok kötü. Çünkü bu boya çok lezzetli. Ah, biliyordum. Kimya beyne iyi gelmez. Lezzetli pratik bilgilerimizi sevdiniz mi? Öyleyse siz de sınıfa nasıl gizlice yiyecek sokacaksınız yorumlara yazın. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece Troom Troom'daki yeni üniversite pratik bilgilerini kaçırmazsınız.